Hac, Kabe etrafında dönmek değildir. Hacerül Esved taşına dokunmak ya da öpmek değildir. Şeytan taşlamak hiç değildir. Yani bugün yapılan haccın istenilen hac ile uzaktan yakından alakası yoktur. Tavaf, Kabe etrafında dönmek değildir. Tavaf turistik ziyaret demektir. Şu şehre gittim, tavaf ettim derken tüm yerleri gezdim anlamında kullanılır. Araştırılan dinde ise hac, bir işi inceden inceye elemek, tüm detaylarına vakıf olmak, bilgiyi bütün yönleriyle değerlendirmektir ve yaşama aksettirmektir. Özetle fikir alışverişinde bulunmak, fikirleri tartmak, konu ile ilgili fikirleri tartışmaktır. Kısaca hac etmek amacı olan bilgilendirmedir. Konu başlığı: Hacca kimler davetli? Ali İmran 97. Orada apaçık ayetler vardır. İbrahim'in mekanı oradadır. Kim oraya girerse güvende olur. Yoluna gücü yetenin beyti hac etmesi insanlar üzerine Allah'ın bir hakkıdır. Her kim kefer olursa bilsin ki Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ali İmran 97. ayette görüldüğü gibi Allah'ın hac daveti sadece inananlara değil tüm insanlaradır. Ve tüm insanlar davet edilip dünyanın problemleri görüşülür, tartışılır. Konferanslar, seminerler, kongreler, şuralar, yani insanlara Kur'an ayetleri öğretecek, insanların kafasındaki soru işaretleri giderilecek. Dünyanın sorunları görüşülecek. Örnek olarak bir yerde zulüm varsa engellenmesi için çalışılacak. Bir bölgede açlıktan ölenler varsa yardım için yol haritası çizilecek. Bir bölgede savaş varsa barış için yapılması gerekenler görüşülecek. Tabiatı katleden hususlar, örnek global ısınma, karbon salınımı vesaire, yani kısaca dünyanın ve insanlığın sorunları görüşülüp çözümler planlanacak. Hacca gelenler konusunda çok donanımlı, eğitim açısından seçme insanlar olmalıdır. Yani elini kolunu sallayıp da gidenlerden oluşmamalıdır. Konferanslar yapılır, problemler görüşülür, soru işaretleri giderilir ve hac hususunda çözüm bildirisi yayımlanır. Hatırlarsanız Bakara 183 ve sonrası siyam ayetleriydi. Sonrasında hac ayeti geliyor. Bakara 189. Sana doğan aylardan sorarlar. De ki onlar insanların çeşitli yararları ve bir de hac için vakit ölçüleridir. Hayra ulaşmak evlere arkanızdan girmeniz değildir. Hayra ulaşan o kişidir ki takvaya sarılıp korunur. Evlere kapılarından girin. Allah'tan korkun ki kurtuluşa erişebilirsiniz. Bakara 189'u incelediğimizde 1. Peygamberimizin tebliğ ettiği kişiler gökyüzündeki ayın şekillerini merak ediyorlar ve bu ayın şekillerinden biri de tam dolunay halidir. 2. Evlerinize arka taraflarından girmeniz demek, dinde Allah'ın ilkelerinden başka ilkeler benimsemeniz demektir.
Bu doğru adamlık değildir. Doğru adamlık Allah'ın koruması altına girmektir. 3. Öyleyse evlerinize kapılarınızdan girin demek ise dini, din sahibi Allah'ın çizgisi çerçevesinde yaşayın ve başarıya erenlerden, kurtulanlardan olmanız için Allah'ın koruması altına girin demektir. Bakara 196. Ayetin sadece ilgili kısmını ve oruç tutsun yerine orijinal metninde yazan siyam kelimesiyle okuyacağım. Hac günlerinde 3, döndükten sonra 7 gün olmak üzere toplam 10 gün siyam yapsın. Bu ailesi Mescid-i Haram çevresinde oturmayanlar içindir. Allah'a karşı takvalı davranın ve bilin ki Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Bakara 196. ayette 3 günde geçiyor, 7 günde geçiyor. Hatta toplamı diyerek 10 günde geçiyor. Yani Allah Celle Celaluhu 30 gün oruç tutmanızı isteseydi aynı bu ayetteki gibi bir ayetinde de 30 gün siyam yapın derdi. Hatta birkaç ayetinde yiyin için dediği gibi yemeği içmeyi kesin de derdi. Bu ayetin demek istediği hac yapanlara hizmet verenler hizmette mesai harcadığından hakkıyla tartışılan konulara vakıf olamazlar. Bundan dolayı döndüklerinde hacda geçen konuları 7 gün siyam yaparlar. Bu sadece Mescid-i Haram çevresinde oturmayanlar yani dışarıdan gelenler için geçerlidir. Bu arada siyam ayetlerinden sonra hac ayeti gelmesi tesadüf değildir. Çünkü Ramazan siyamı aynı zamanda haccın son 3 günüdür. Maide 97. Allah Beyt-i Haram olan Kabe'yi ve o haram olan ayı ve hediye kurbanlığı ve gerdanlıkları insanlar için kıyam yaptı. Bilesiniz ki Allah göklerdekini ve yerdekini bilmektedir. Kuşkusuz Allah her şeyi bilendir. Önce kıyamın ne olduğunu hatırlayalım. Kıyam namaza durmak değildir. Ayağa kalkmaktır. Dimdik ayakta durmaktır. Yukarı yükselmektir. İnancında taviz vermemektir. Kıyam Allah'a değil, Allah düşmanlarına karşı yapılan bir şeydir. O yüzden namazda kıyama durma diye bir şey olamaz. Allah düşmanlarına karşı mücadele edersin, inancında taviz vermeden Allah düşmanlarına karşı dini ayakta tutarsın. Buna kıyam denir. Maide 97. ayette 1. Kurban kelimesi geçmez. 2. Hayvanlara asılan gerdanlıkları diriliş vesilesi kıldı. 3. Hediye kurbanlığı ve gerdanlıkları insanlar için kıyam yaptı. Bu ne demek? Bunlara bakalım. Burada insana vurulan zincirler, tasmalardan, prangalardan yani makam, mevki, şöhret, şehvet gibi insanı insan olmaktan çıkarıp gözünü boyayan her şey. Bunların dünyevi çekimlerinden kurtulman yani ayağa kalkman için, kıyama kalkmanız için size hayat veren bir ayağa kalkış vesilesi kıldı diyor ayet. Bu ayette hayvanlardan değil insanlardan bahseder. Haram aylar, siyam ve hac konusunu derlersek, haram aylar Kuzey Yarımküre için 21 Mart ile 21 Temmuz arası. 21 Temmuz yaklaşık bir tarihtir. 21 Haziran sonrasındaki ilk dolunay tarihidir.
Tam dolunay ayette dediği gibi sayılı günlerdir. Bu da 3-3,5 gündür. Seyrek dolunay ise hac ayetinde belirtildiği gibi 7 gün sürer. Öğretilmiş dine tabi olan arkadaşlardan en çok şu cümleyi duyuyorum. Kur'an bize yeter ama. Bu cümlenin sonuna ama koyduğun anda cümle Kur'an bize yetmeze döner. Yani Kur'an bize yeter ama demek Kur'an bize yetmez demektir. Bu konuda Kur'an bize yeter ya da yetmez demek hiçbir insanoğlunun haddi değildir. Çünkü Allah'tan gelen bir şeye sen yeter ya da yetmez diyemezsin. Ankebut 51. Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Kuşkusuz bunda iman eden bir toplum için bir rahmet ve zikir vardır. Ayette de vurguladığı gibi biz Kur'an bize yeter demiyoruz. Biz Kur'an size yeter diyen Allah Celle Celaluhu'ne iman ediyoruz. Ayette zaten iman eden bir toplum için diyor. Ama diyenlerin, yani Kur'an'ın yetmediğine inananların sorduğu birkaç soru var. Onlara cevap arayalım. 1. Haram aylar Kur'an'da neden yazmıyor? Kuzey yarım küre ile güney yarım kürenin haram ayları farklı olduğundan Kur'an'da sadece 4 ay olduğu ifade edilir ve tarih belirtilmez. 2. Kadir Gecesi Kur'an'da neden yazmıyor? Kadir Gecesi her sene kutlanacak bir şey değildir. Kadir Gecesi Peygamberimizin Kur'an ile buluştuğu gecedir. Siz de ne zaman Kur'an'ın anlamıyla, manasıyla buluşursanız işte o zaman sizin Kadir Geceniz olur. Bundan dolayı Kur'an'da Kadir Gecesi'nin günü yazmaz. Çünkü herkesin Kadir Gecesi yani Kur'an'la buluşma günü farklıdır. 3. Zekatın oranı Kur'an'da neden yazmıyor? Zekat arınmak demektir. Arınmaz soyuttur, bir ölçüsü yoktur. Kur'an'da 27 yerde salatı ikame edin, zekatı verin der. Arınmak için bilginin de zekatını vermelisin. Bu yüzden zekatın bir yüzdelik ölçüsü olamaz. Soyut olduğu için Kur'an'da oranı yazmaz. 4. Namaz nasıl kılınır? Orucu ne bozar? Kur'an'da neden yazmıyor? Salat ve siyam kelimelerine yanlış anlam verip sonrasında namazın nasıl kılınışı neden yazmıyor? Orucu bozan şeyler neden yazmıyor gibi soruları sormak mantık dışı olur. Çünkü Kur'an'da olmayan bir şeyi Kur'an'ın içine koyup sonrasında bunun detaylarını neden yok diyorsunuz. Bu durum akla ziyan, Kur'an'a iftira.